Merhaba. Bugün sizinle konuşmak istediğim konu geleceğe dair boş umutlar verip zamanınızı çalan, red flag ilişki içinde olduğunuz, yani zamanınızı boşa harcadığınız erkek türleri. Bu erkek türleriyle ilgili anlatmak istediklerim var. Bu tür erkeklere ilk örnek sizi aldatan erkekler. Ne yazık ki sizin de bir hatayla onları tekrar hayatınıza almanız sonucu bu tür ilişkiler genelde sadece zamanınızın boşa geçmesidir. Sanki o sizi aldatması onun istemi dışı, sanki o bilinçsizce, sanki başka birisinin zorla yaptırmış gibi düşünüp affettikten sonra o ilişkiden herhangi bir şey beklemek bence çok büyük bir yanlış olur. İlişkinin doğası zaten değişiyor. Sizi aldatan erkekler kesinlikle red flag. Diğer bir örnek ise evli olan erkekler. Evli erkeklerle ilişki yaşamak tamamen ve kesinlikle boşa geçen bir zamandır. Sizinle ilişkiyi sürdürmek için türlü bahaneler, türlü yalanlar söyleyecektir. Karısıyla hiç severek evlenmediklerini, görücü usulü falan filan ya da çocukları olduğu için mecbur evliliklerini devam ettiklerini ya da parasal sebeplerle bu evliliği sürdürmek zorunda olduklarını ya da yataklarını ayırdıklarını, herhangi bir karı koca ilişkilerinin olmadığını evde gibi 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 ne gibi yalanlar, ne gibi bahaneler sunarsa sunsun o adam evli, başkasına ait. Zaten doğru bir erkek olmuş olsa sizi karısıyla aldatmaz. Bu tür erkekler sadece zamanınızın boşuna harcadığınız erkeklerdir. Red flag erkek. Diğer bir örnek ise bu tür erkekler sadece ve sadece bencil, kendilerini düşünen, hayatlarının onun etrafında döndüğünü düşünen erkekler. Siz istediğiniz zaman değil de o istediği zaman görüşen. Siz böyle bir serzenişte bulunduğunuzda işlerinin çok yoğun olduğunu, işlerinin kötü gittiğini, kafasının başka şeylere takılı olduğunu gibi gibi sebeplerle sizi öteleyen, söylediğiniz şeyleri duymazdan gelen erkekler sadece zamanınızı boşa harcadığınız erkek türüdür. Diğer bir örnekse kendisinin durumunun iyi olmasına rağmen hayatındaki kız arkadaşına yardımcı olmayan erkekler. İlla sizin söylemeniz gerekiyor. İlla sizin istemeniz gerekiyor. Kendisi empatiden yoksun, kendisi sanki görmüyormuş gibi olan, böyle türü olan erkekler red flag erkekler.
Diğer bir tür de sadece sizinle çıkarları için görüşen erkekler. Bu tür erkekler dışarıda sizi bir yerlere götürmek, arkadaşlarını tanıştırmak ya da hep beraber olmak yerine sadece kapalı yerlerde, sizin evinizde ya da onun evinde sadece yatak ilişkisi, sadece arada sırada kendisi için ne bileyim arabada görüşmek, kuytu yerlerde görüşen erkek türleri red flag erkekler. Bu videomu yapmaktaki sebebim kendinizi kullandırmamanız için bir kez de benim ağzımdan bu tür erkekleri duymanız, zamanınızı boşa harcamamak için bir düşünmenizi sağlamak amacıydı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen videomun altına beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.